Evet, burası dinlenme tesisleri, sabah molası. Bekir emmi. Bir bay bay yap bakalım Bekir emmi şöyle bir. Ha, kalın Bekir emmi.
Çocukları karşılamaya gidiyorum, torunları.
He mi?
Canımın içleri onlar benim.
He.
Onlar benim canımın içi.
<laughs>
Vallahi canımın içi. Onlarla geziyor, taklatıyor, oynuyor, kutuyor, yok asma yok.
Ulan su olmuş ya.
Buraya çek lan, buraya lan, buraya lan.
He mi Kadir emmi? Hay Kadir emmi canını yiyeyim senin.
Pehlivan gibi la.
He.
Bak.
<laughs> He, yok Kadir.
Halit Dilin Kadir bu.
Hocam ne? Bu sana ne demiş? Size gele, bize gele.
Evet. Bir yandan. <laughs>
Nasıl dedik anlat bir ha.
Ben ne anlatayım Hoca desin hoca.
Ya anlat da anlat. Anlat. Hoca nasıl?
Ya akşam patoza gel dedim.
Hadi bir ahanam ya bak gel gel.
<laughs> Size gele bize gele.
Yok. Ahanam.
Abi şey Osman Hoca. Şimdi ben böyle iki şöyle yapıyorlar.
Bak Hüseyin bu patoza çağırmış hocam mı?
He.
Şimdi bakıyor Kadir listeye.
He.
Sen size gele bize gele demiş, listede yok hocam ya.
<laughs> Yok yok öyle dememiş.
Nasıl la? Ya.
Kadir demiş, yarın bize patoza gel demiş.
He.
Sana demiş bal yedireceğim demiş.
Yarın değil ya. Yarın ya. Aynı o gece lan.
He mi?
He, bal yedireceğim ha.
Bal yedireceğim demiş.
Bir sözüyle Kadir işi bitirdi.
O...
Size gele bize gele dedi.
He. <laughs>
Ben dedim sen bize gelme, ben size geleyim dedi.
Oraya bak.
Kısa kesti.
Hadi bak hadi.
Hadi bakalım hadi. Hadi bakalım beyler.
Bu yanına geçeceğim mi hala? Ne diyor ya? Tamam geçeyim.
Hadi bakalım bismillah.
Alan var mı senden hiç uğradı?
Buraya gelenlerin bazen karpuzla tahlil veriyorlar, gelemiyorlar. Genelde de ıhlamur dikmişler.
Sevemedim senin bir tarafını.
Şunlar hep ıhlamur ha.
Hadi bana bismillah.
Ona göre hesapladıysa
Yedin benim.